Bu iktidarın milletimize verecek bir şeyi kalmadı. Sadece ihracatta ve ya da sanayide değil, nereye el atsak bir sorun yumağı ile karşılaşıyoruz. Dardaki vatandaşımızın pazarlardan patates toplamak zorunda kaldığı Türkiye'de çiftçimiz depolardaki patatesini satamıyor. Şairin dediği gibi, yaprak döker bir yanımız, bir yanımız bahar bahçe. Depolar ağzına kadar patates dolu. Sadece Niğde'de depolarda çürümeye yüz tutan dört yüz elli bin ton patates var. Ülke genelinde ise yaklaşık yedi yüz bin ton patates çürümeyi bekliyor. Sadece maliyeti bile yaklaşık yedi yüz milyon lira. Bir ay daha depolarda kalırsa hepsi ya çürüyecek ya da çimlenecek. Patates üreticisi iki aydır ürünümüz çürüyor diye bağırıyor. Ama Sayın Erdoğan oralı bile olmuyor. Sayın Erdoğan, bir zamanlar ekilmedik bir karış yer bırakmayın diyordun. Patates üreticisi de seni dinledi. Peki sonra ne oldu? Ürünleri ellerinde kaldı. Hadi bakalım. Şimdi al eline o çok sevdiğin mikrofonu. Niğde'deki, Konya'daki, Afyon'daki, Ödemiş'teki patates üreticilerimize onları içine düşürdüğün durumun çaresini söyle, biz de duyalım. seksen kuruşa, yüz kuruşa mal ettiğiniz patatesi kırk kuruşa, elli kuruşa satmanıza gönlümüz razı değil de, biz de duyalım. Zararı karşılayacağız de, biz de duyalım. Haydi bakalım Sayın Erdoğan, işini yap ve zor durumdaki Türk çiftçisine bir şeyler söyle. Ama söyleyemezsin. Bütün politikalarını üreteni cezalandırmak üzerine kurarsan, bugünler geldiğinde ağzını açıp da bir şey söyleyemezsin. Senin o performans canavarı Tarım Bakanın bilmez ama. Tarım ekonomisindeki temel kural, bir yıl önce fiyatı artan ürünün bir yıl sonra arzının da yüksek olmasıdır. Başında olduğun devletin önemini bir türlü kavrayamadığın, dengeleyici, düzenleyici rolü de işte burada ortaya çıkar.